Depremleri konuşacağız. Çok değerli bir konuğu stüdyomuzda ağırlıyoruz. Profesör Doktor Şükrü Ersoy stüdyomuzda yayın konuğumuz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Ee, Japonya'daki deprem haberiyle sizi stüdyomuza konuk olarak aldık ama Türkiye'deki depremleri konuşacağız. Çünkü özellikle Antalya'da, ekranlara da arkadaşlarım görselle yansıttılar. Konyaaltı'nda sekiz Aralık'ta dört virgül üç, yine sekiz Aralık'ta bu kez saat on üç yirmi birde Antalya Serik'te dört virgül dokuz ve e, öğle saatlerinde de yine Akdeniz açıklarında e, üç virgül altı büyüklüğünde üç deprem yaşandı. Aynı süreç içerisinde yedi Aralık'ta da Van'da Tuşba'da dört virgül altılık bir deprem yaşanmıştı. Önce dilerseniz Antalya ile başlayalım. Çünkü işte Ankara, Konya, Antalya gibi şehirler aklımızda hep böyle o Türkiye haritasına baktığımızda deprem açısından güvenli, nispeten güvenli şehirler gibi aklımızda kalmıştı ama endişeye sebep oldu Antalya'da. Daha büyük bir deprem oluşur mu sorusu zihinlerde. Ne dersiniz hocam? Çalışmalar ne gösteriyor?
Evet, öncelikle tabii ilk söylediğinize katılıyorum. Antalya Körfezi'nin özellikle doğu kesimi, Alanya'ya doğru olan kesimlerinde e, e, önemli e, faylar yok. Yani bir iki fay var ama e, tarihsel dönemler içerisinde de yıkıcı depremler yok. Ama Antalya Körfezi'ndeki o dört nokta dokuz, yabancı kaynaklara göre beş nokta iki büyüklüğündeki deprem hem büyüklüğü açısından çelişkili e, kaynaklar var, hem de derinliği açısından. Şöyle ki bizdeki verilen derinlik bildiğim kadarıyla yirmi sekiz kilometre.
Doğru. Çok derin değil mi?
E, dış
Ciddi bir derinlik değil mi? yirmi sekiz kilometre.
e, bizim şu topraklar üzerinde olabilecek maksimum derinliği, e, maksimum deprem derinliği otuz kilometre.
Yani.
E, fakat dış kaynaklarda <clears throat> Kandilli'de bile daha derin e, odaklı olduğu söylendi. Yani seksen dört kilometre, yüz kilometre. Bu o zaman bizim içinde bulunduğumuz yer kabuğu içinde böyle bir deprem olmaz. Peki niye oldu? Eğer o doğruysa, o derinlikler doğruysa bunun açıklaması şudur. Güneyde bir dalma batma zonu var. Ben hep söz ederim bu Rodos'la Girit'in altına doğru Afrika yer kabuğu kıtası dalıyor. E, aynı şey e, Antalya Körfezi için de söz konusu. Dolayısıyla burada e, kara üzerinde bu dalmanın izi olan Aksu bindirme fayı var. Aksu bindirme fayı. Yani şöyle oluyor. E, ters fay dediğimiz bir şekilde kıtaların birbirinin üzerine bindirdiği yerde e, buraya denk geliyor deprem. Normalde yaşlı bir fay o. Yani beş ile on iki milyon yıl arasındaki bir döneme denk gelen yaşlı bir fay. E, bu zaman zaman reaktif oluyor. Geçmiş yıllardaki e, depremlerine de baktığımda e, beşe geliyor, beşi biraz aşıyor ama altı ve yedi büyüklüğünde depremleri yok. Dolayısıyla tarihsel dönem içerisinde burada yıkıcı depremler yok.
E, böyle bir durum içinde gelecekte daha büyüğü olur mu? İnanın ki bilmiyoruz onu.
Hocam bir faylarla ilgili arkadaşlarımız bir görsel hazırlamıştı.
Evet, ona, ona bir bakalım.
Akdeniz'in içerisindeki faylarla ilgili, çünkü e, ekranlara getirdi arkadaşlarım da.
Güzel.
E, özellikle bu Doğu Anadolu fay hattında, ona da bakalım şimdi.
Bir tane daha vardı galiba.
Oluştuktan sonra Kıbrıs risk altında, e, bir sonraki adım Kıbrıs olabilir diye bazı uzmanların açıklaması vardı. Özellikle Hatay'daki o depremden sonra e, benzer bir fay hattı değil bu.
Evet. Ha, bu yarım kalmış, ben elimle tamamlayayım.
Buyurun.
Bakın şurada Girit Adası, şurada Rodos Adası, şurada dört bin beş yüz metre derinliğinde bir çukur var. Şurada biraz önce söylediğim dalma batma zonu var. Bu dalma batma zonu e, buradan kara üzerinden şöyle iz yapacak olursak bu Aksu bindirmesine geliyor. Şu kırmızı çizgi güneyden olduğu kadar kuzeyden de şöyle geliyor Akdeniz'den. Kıbrıs'ın şurasından bizim İskenderun Körfezi'nden Doğu Anadolu'ya gidiyor.
Doğu Anadolu.
Böyle bir zon üzerinde, bu hali hazırda aktif bir zon değil, yaşlı bir zon. Ama e, şu anda gördüğümüz kadarıyla aktif, reaktif oluyor zaman zaman. E, beşin üzerine çıkan depremler yaratıyor. Hissedilmiş ama bir yıkım yok. Ya o büyüklükte zaten yıkım beklemek doğru değil. Ama izlenmesi gereken bir yer. Çünkü e, elimizde bu konuda çok fazla bilgi yok. Mesela Kuzey Anadolu fayını daha çok biliyoruz. Doğu Anadolu fayını daha çok biliyoruz. Öngörülerimiz var. Orası için e, ha, evet evet.
Hocam buyurun, ee, böyle bir hazırlığı da var e, arkadaşlarımızın.
Tabii. İşte şu dediğim şuydu.
Ha, o fay, evet.
E, şuydu. Bunun devamı deniz içerisinde şöyle gelir, gelir. E, şuradan karaya çıkar. Aksu'ya, Antalya merkezden e, karaya çıkan bir e, fay zonu. O şöyledir. Bindirme şeklindedir. Şurası kuzey, burası güney. Şöyle bindirme şeklindedir. E, yaşlı bir fay. E, genç değil ama zaman zaman aktif olabiliyor. Hatta buralarda da, Kıbrıs'ta da geçenlerde yine depremler olmuştu.
Doğru.
E, buna bağlı etkilerden dolayı. Çünkü e, Türkiye kuzeyden güneyden böyle sıkıştırılıyor. Bu sıkıştırmanın etkisiyle e, faylar üzerindeki gerilim zaman zaman deprem olarak karşımıza çıkıyor. Ama Antalya Körfezi'nin dediğim gibi doğusu oldukça stabil. Böyle sık rastlamadı, depremlere sık rastlamıyoruz. Batısı için aynı şeyi söylemiyorum. Batısı için e, Fethiye, Muğla civarları hem tarihsel dönemlerde hem de günümüzde yakın zamanda önemli depremleri olan yerler. E, Antalya Körfezi bu anlamda Daha stabil gibi düşündüğümüz yer ama işte bu, bu tür depremlerde meydana geliyor.
Hocam sizin uzmanlık alanlarınızdan biri yaptığımız yayınlarda e, bunu da konuşuyoruz. Tsunami. Az önce Japonya'yı takip ederken siz hemen yayın arasında e, sorduğunuz bir tsunami alarm verilmişti ama elli santim gibi bir e, dalga yüksekliği ölçülmüş.
Hmm.
Şimdi akıllara e, Antalya'da evet belki karada değil ama Körfez'de ya da Akdeniz'de oluşacak bir depremin bir tsunami etkisi oluşturulabileceği sorusu geliyor. Şöyle de bir iddia var tabii, iç, iç deniz olduğu için tsunami olmaz. Marmara için de benzer şeyler söyleniyordu. Ama siz tarihsel olarak bunun gerçeği yansıtmadığını çok defa aktardınız. Yine Antalya için ya da Akdeniz için tsunami riskini sorayım. Yorumlarınız kıymetli. Buyurun.
E, tabii ki tsunami olabilir. Çünkü bu biraz önce çizdiğim bu sarı renkli hat e, şöyle ters fay, yer deniz altında düşey bir hareket yaratacak her türlü deprem tsunami yaratır. Ama büyüklüğü önemli. Yani en az altı buçuk büyüklüğünde bir deprem olması gerekir ki burada tsunami olsun. Fakat e, şu tarafta Güneybatı Anadolu'ya doğru olan kesimde tarihsel olarak müthiş korkunç depremler var ve ardından tsunamiler var. Mesela bin beş yüz altı, on beş bin kişinin öldüğü tsunami ve deprem şeyleri var tarihsel dönemlerde.
Tsunami nereye etkilemişti hocam o zaman?
Tüm kıyıları burada.
Tüm kıyıları.
Çünkü tsunami e, kıtalar arası hareket edebilen bir yer. Akdeniz kapalı deniz e, olduğu için eminim Mısır'a da gitmiştir, Ege'ye de girmiştir, İskenderun Körfezi'ne de gitmiştir belli zamanlar içerisinde. Tabii değişkenlikleri var. Fakat Akdeniz e, dünyada tsunami bakımından ikinci tehlikeli yer. Bakın Atlantik değil, Hint, Hint değil. Birincisi Pasifik, ikincisi Akdeniz. Çok sayıda tsunami var. E, nereden biliyoruz? E, şey Akdeniz medeniyetlerinin olduğu yer. Sürekli kayıtların olduğu yer. İşte Poseidon tanrısı bilmem ne deniyor, yazılıyor, çiziliyor. Bunlar hep eski tsunamileri anlatıyor.
Doğru. Ee, bir de o değişim kayıt altına alındığı için izleyicilerimiz de eminim biliyorlardır. Efes Antik Kenti aslında bir liman şehri.
Tabii içeride.
Sonra o havza dolduktan sonra Menderes Havzası orayı e, kapatıyor topraklarla birlikte. Yani tarihsel olarak kayıtları var e, ve o kalıntılar da bulundukça bununla ilgili yorumlar yapılabiliyor.
Evet.
Hocam bir de e, eğer bu konuyu tamamladıysanız e, Van Tuşba, hemen bir önceki görseli rica edeceğim yönetmenimden.
Evet.
dört virgül altı büyüklüğünde bir deprem meydana gelmişti. E, işte burada.
Yok, ha, orada da olabilir.
Bir ilkini açalım, yerini görelim, sonra buna tekrar döneriz. Ee, ne dersiniz hocam? Bir kez daha e, kendini hatırlattığı Van Gölü'nün yakınlarında bir bölge, depremin merkez üssü e,
Tabii. dört nokta altı büyük bir deprem değil, yıkıcı bir deprem değil.
değil. Bir uyarıcı, bir tekrar şimdi e, fay haritasını ekranlara getirirsek o noktanın hareketliliğini de e, hocam hem izleyicilerimize göstersin.
Evet. Tabii.
E, hocam buyurun. E, şurası galiba e, karşılık geliyor.
Evet, yani
Ee, bu Kuzey e, Anadolu fay hattının içerisinde bir bölge midir? Bir risk oluşturur mu? Daha büyük deprem beklenir mi?
dört nokta altının Tam üzerine düştüğü bir fay yoktu. Baktım ben. Yani o bakımdan şunu tetikler, bunu tetikler diyemeyiz ama biliyorsunuz şurada bir iki bin on bir depremi var.
Doğru.
Van depremi. Bir de şurada şu fay bin dokuz yüz yetmiş altıda Çaldıran depremi olarak anılan bir alan. Yani burası sıkışmanın maksimum olduğu yer. Dolayısıyla o yüzden dağlık zaten. Bu dağlık bölge. E, şu Doğu Anadolu fayı malum altı yüz kilometre uzunluğunda.
Doğru.
Burada işte iki bin yirmi üçü yaşadık korkunç bir şekilde.
Doğru maalesef.
E, Kuzey Anadolu fayı da aynı şekilde tehlikeli ve sekize yakın büyüklükte deprem oluşturabilecek bir yer. Ama onun sanıyorum şu kesimi, şurada bir yedi su fayı var. Orasını tehlikeli buluyoruz. Yani orada yediye varan bir deprem olabilir. Erzincan'ın doğusuna düşüyor. Erzincan'da biliyorsunuz bin dokuz yüz doksan ikide altı nokta sekiz büyüklüğünde deprem olmuştu.
Doğru, bir deprem olmuştu. Ve çok yıkıcıydı.
Ha, onun doğu kısmı tehlikede. Ama e, e, tarih söyleyebilir mi? Hayır, söyleyemiyoruz. Ama potansiyel olarak biz yerleri zaten bildiğimiz için e, vatandaşlarımıza paylaşıyoruz. Aynı şeyleri Doğu Anadolu fayı için de ben e, eski e, e, video arşivlerime baktım. Sürekli söylemişim zaten. Hatay, Hatay, Maraş, Maraş sürekli sö- söylemişiz. Yani e, bilmiyoruz ama yaklaştığını biliyoruz. Şimdi İstanbul, İstanbul, İstanbul deniyor. E, bunun bir altyapısı var. Bir sürü kurum, bir sürü birçok e, bilim insanı bunları söylüyor. E, birçok bilim insanı söylüyorsa biraz dikkate almak gerekiyor bunları. Elbette dünyada kimse bilmiyor. Ne Japonlar, ne Amerikalılar deprem tarihini, büyüklüğünü bilmiyor. Ama biz memleketimizi iyi tanıyoruz, biliyoruz. Neresinden neler olabilir. İşte söyledik yani şimdi bu, burada bir deprem olursa ben kahin miyim? Değilim. Sadece bilimsel bilgilerimin verdiği bana öngörüyü kullanıyorum.
Van depremini hatırlıyorum hocam. Yayındaydım e, o esnada. Hatta tam da akşam saatleriydi. Yanlış hatırlamıyorsam on bir on iki gibiydi. E, deprem oluştuğunda tam yayına hazırlanmış ya da yayına girmiştik ya da dokuz gibiydi. E, tam hatırlıyorum. E, ve yine oradan e, çok büyük olmamasına rağmen çok yıkıcı bir deprem olmuştu. Birçok e, bina yıkılmıştı. Hatta sonrasında meslektaşlarımızın da bulunduğu bir otel yıkılmış.
Tabii bayram Otel.
Evet, gazeteciler maalesef içerisinde evet. Bir artçı sarsıntıydı anladığım kadarıyla o.
Evet, Japonların da vardı.
Evet, içinde ve hayatlarını kaybetmişlerdi.
Kuvvetli bir sarsıntı.
O yüzden endişe e, uyandırıyor vatandaşlarımızda da Van bu konuda riskli midir diye. E, aynı hat üzerinde midir o iki bin on birdeki depremle bu deprem, yoksa birbirlerinden farklı bir...
Aynı hat üzerinde değil, biraz fark var ama burada da aynı e, Antalya'da olduğu gibi e, faylar şu şekilde e, güneyden e, kıtalar aşağı doğru giderken üstteki dağlık kesim bunların üzerine geliyor. Depremler öyle oluşuyor. Dolayısıyla e, bu bölgede hemen komşumuzdaki e, fay zonlarını da kattığımızda e, tabii zaten güneyde de biraz e, Başkale falan var.
Tabii. Özellikle İran hattında çok deprem oluyor.
Oralar deprem bölgeleri.
Ve Hakkari'ye doğru indiğinizde bin dokuz yüz otuzda korkunç büyük bir deprem var o bölgede. Dolayısıyla bu bölgeyi, bölgenin hepsini e, deprem bölgesi olarak düşünmek bence e, daha iyi olur.
Doğru. Hocam çok teşekkür ederiz.